Gel ablacığım. Üstünü çıkartalım.
Ben de sana tanzimat vermek lazım.
<laughs> Ne? Tanzimat mı? O ne Buse?
Evet, Fatma anneye vermişler ya bir sürü para.
Fatma anneye para mı vermişler?
Evet, bu annelere verilen bir şeymiş. Bence sen annem gibisin.
Tazminat annelere mi verilirmiş? Buse sen ne diyorsun? Ben hiçbir şey anlamıyorum.
Fatma anne öyle dedi. Ben bugün kapıda bir zarf buldum da.
Evet. Ayıldım ben Kumru. Doğru ne yanlış ne gördüm. Evet olan bu. Sen bizim çalışanımızdın. Şimdi de işten çıkarıldın. Bu da tazminat.
Al sende kalsın istemiyorum. İnanamıyorum ya. İnanmıyorum. Kuzey... Yok. Nerede bu zarf ya? Ne yaptınız parayı? Ne yaptınız ya? Yok. Burada da yok. İşte burada. Hemen geri götürmem lazım. Ah. Buse yalnız kalacak.
Nasıl ya? Nasıl ya? E bu zarfın içinde on bin lira var dedi. Ne yaptınız bu kadar parayı? Ay. Harcamışlar. Ha, harcamışlar. Allah'ım ben bu borcu nasıl ödeyeceğim?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.